Karadeniz'in hırçın kıyılarında bir şehir. Yüzyılı aşkın süredir yerin altındaki kara elmasla yaşayan bir halk. Burası Zonguldak. Hem yerin üstüyle hem de yerin altındaki alın teriyle büyümüş bir şehir. Kömürle çalışan makineler, demirle örülmüş sanayiler ve tarih boyunca taşıdığı stratejik önemiyle Zonguldak sadece bir şehir değil, bir mirasın adıdır. Zonguldak, Türkiye'nin taş kömürüyle tanıştığı, sanayileşme tarihine yön veren topraklara sahiptir. Ve bu kömürün kaderini değiştiren ilk tanık, Uzun Mehmet. bin sekiz yüz kırk sekiz yılında çıkarılmaya başlanan kömür, şehrin her şeyi olmuş, sanattan spora, sanayiden ticarete, kömür her alanda iz bırakmıştır. Zonguldak'ın geçmişten günümüze birkaç önemli eserlerini tanıyalım. Varagel Fener Tüneli. Bu tünel ilk yapıldığı zamanlarda kömür taşıma sistemi olarak iş görüyordu. Madenden çıkan, arta kalan, işe yaramayan taşları ikili vagon sistemiyle dolu olan vagon aşağıya gönderilerek aşağıda kalan boş vagon mekanizma sayesinde doldurulmak üzere yukarıya çıkıyordu. Tünel bin dokuz yüz elli sekiz yılında kapatılıyor, daha sonrasında iki bin on beş yılında içinde vagonlu sistem olmadan turistik gezi amaçlı halka açılıyor. Tünelin giriş çıkış noktaları ayrı bir doğa güzelliklerine eşlik ediyor. T T K Lavuar Alanı. Lavuar, Fransızca kökenli bir kelimedir ve madenlerde çıkarılan kömürün yıkanarak temizlendiği tesislere verilen addır. Zonguldak Lavuar Tesisi bin dokuz yüz kırklı yıllarda Türkiye Taş Kömürü Kurumu tarafından kurularak faaliyete geçmiştir. Türkiye'de kurulan ilk modern lavuar olması açısından tarihsel bir öneme sahiptir. Tesisler zamanla teknolojik yetersizlikler ve ekonomik koşullar nedeniyle kullanılamaz hale gelmiş, bin dokuz yüz doksanlı yıllardan itibaren atıl duruma düşmüştür. Uzun Mehmet Camii. Zonguldak merkezde bulunan camiye, Türkiye'de taş kömürünü ilk bulan kişi Uzun Mehmet'in ismi verilmiştir. Böylece cami, Zonguldak'ın madencilik tarihine ve emeğin kutsallığına da bir atıfta bulunur. Temel atma töreni iki bin yirmi yılında gerçekleştirilmiş ve cami kısa sürede tamamlanarak iki bin yirmi bir yılında ibadete açılmıştır. Cami, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla yapılmış ve projesi bizzat yakından takip edilmiştir. Ve işte bu mirasın ilk taşıyıcısı. bin sekiz yüz yirmi dokuz yılında Ereğli'nin Kestaneci köyünden genç bir deniz eri, Uzun Mehmet. Yerin altındaki kara taşı fark ettiğinde o sadece bir maden değil, bu toprakların kaderini keşfetmişti. Bugün burada Ereğli sahilinde sessizce Karadeniz'e bakan bu anıt, ona duyulan saygının, onunla başlayan emeğin simgesidir. Peki ya ailesi? Onun hikayesi onların yüreğinde nasıl yaşıyor?
Şimdi gelinlerinden biriyle birlikteyiz.
Ben Emine Uyucu, bin dokuz yüz elli beş, yetmiş yaşındayım. Uzun Mehmet'in torunlarının geliniyim. Onların evini tutuyorum. Buraya geleli elli beş sene oldu. Çocuklarımla hepsi evlendi. Büyüklerimle oturdum kaç sene. Büyüklerimin anlatması Uzun Mehmet'in geliniyim yani burada. Belgelerini alınca askerlik bitince evlerine her dönen askerimize karataş göstermiş. Hepiniz gittiğiniz yerde demiş bunu arayın. Bu maden kömürü diye şey vermiş. De Uzun Mehmet de geldiğinde hep e, dağda, tepede her gittiği yerde aramış o taşı. Taşlar getirmiş, ocağı yanmayanı yanmamış. Hani her bulduğu siyah taşı eve getirmiş. Annesi de demiş bir gün, oğlum demiş, e, çocukların evde unumuz yok, ekmek yapacak. Değirmene git de demiş. Her gün senin halin ne olacak böyle demiş. Taş topluyorsun yanmıyor taşlar demiş. O da işte bir gün değirmene gidiyor. Değirmende de önünde çok sıra var. E, şeyi teslim ediyor orada unlarını. Ben de böyle bir dolaşacağım diyor. İşte sıra gelene kadar gidiyor bu. Dere, oralarda bir dereden dere yatağını görüyor işte. Dere yatağına da bakınca gözüne parlıyor. Maden kömürü. Oraya yığıntı gelmiş, sel gelmiş, seller, kömür parçası, odun her şey gelmiş. Bakıyor onu orada, eline alıyor diyor. Ben diyor taş buldum, bunları götürüyor eve ununu da beklemeden. Yakıyor ocakta annesine. O diyor ben e, biz zengin olduk, kömürü buldum diyor. Sabah erken kalkıyor e, kazmasından, çuvalından. O kömür bulduğu yeri kazmaya bakıyor oralardan buluyor tam yerini işte bir çuval alıp geliyor. Sonra bunu getiriyor İstanbul'a komutanına. Komutanım ben diyor kömürü buldum. Yandı, ocağı da getirdim yandı diyor. Komutanları çok seviniyor bunu ödüllendirmek için. Sen diyorlar e, orada Leblebi Hanı'nda dinlen. Dinlenmeye gönderiyorlar bunu. Sonra konuşuyorlar işte ona elli altın, altı yüz lira da aylık para vereceklermişti. Bunu orada arkadaşları duyanlar artık zenginler bunu bizden zengin olacak diye kahvesine zehir atıyorlar, öldürüyorlar. Uzun Mehmet ilk maden kömürünü bulduğu anda ilk şehit Uzun Mehmet oluyor. Her sene sekiz Kasım'da oluyor. Burada da oluyor Uzun Mehmet'in anıtı yapıldı, işte feneri var. Ya bize neyi hissettiriyor bana? Hani iyi bir şey Uzun Mehmet torunu olup Gurur duyuyor insan. Hani köyümüzden öyle bir çocuk zengin, Ereğli'mizi, Zonguldak'ımızı maden kömür işçilerimiz çalışıyor. Evlere bakıyor işçilerimiz, hani çoluk çocukları var, aileleri var. Ben yer altında çalışan kardeşlerimize de şunu tavsiye ederim. Kazandıkları yer altında kıymetini bilsinler. Hanımlarını da öyle, eşlerini ne işe ne kazanıyorlar. Hani eşlerinin kazandığı paranın değerli yerlerde harcamalarını yani öneririm. Zor durumda kazanıyor. Kolay değil ocak altında çalışmak. Çalışanların da paralarını çoluğundan çocuğundan değerlendirsinler. Vallahi Zonguldak'ta olsun, Ereğli'de olsun, ilçelerimizde olsun, gençlerimiz mesela şeyimizin değerini bilsinler. Zonguldak'ımızın kara elmas bir altın parçası. E, okusunlar istiyorum çocukları. Okusunlar. İlerisi için. Bak kömürümüze her biri girmiyor işçilerin, korkuyorlar. Tamam haklılar da. Rabbim nerede ne olacağı belli olmaz.
Bugün Zonguldak sadece kömürle değil, onunla büyüyen dev sanayi tesisleriyle de anılıyor. Ereğli Demir ve Çelik Fabrikası, Türkiye'nin ağır sanayi yükünü taşıyan omurgalarından biri. Karadeniz'in kıyısında yükselen Ereğli Demir ve Çelik Fabrikası, yalnızca çeliği değil, Zonguldak halkının alın teriyle yoğrulmuş emeğini şekillendirir. Kardemir, Cumhuriyet'in ilk fabrikalarından biri olarak üretimin ve kalkınmanın sembolüdür. Türkiye'nin sanayiyle tanıştığı ilk nefes. Karabük Demir Çelik Fabrikası, Cumhuriyet'in çeliğe bürünmüş kararlılığıdır. Ve Çatalağzı Termik Santrali, Türkiye'de elektrik üretiminin kömürle buluştuğu ilk büyük adım. Zonguldak'ın yer altından yükselen gücünü enerjiye dönüştüren Çatalağzı Termik Santrali, kömürün karanlığından aydınlığı var eden bir mühendislik mirasıdır. Bu yapılar Uzun Mehmet'in kıvılcımıyla başlayan sanayi ateşinin bugünkü temsilcileridir. Peki bugün Zonguldak bu mirasla nereye geldi? Şimdi Zonguldak'ın sanayideki dönüşümünü anlamak için Zonguldak Sanayi ve Teknoloji İl Müdürü'ne kulak veriyoruz.
Zonguldak'a ilk geldiğim zaman ilk dikkatimi çeken konu Uzun Mehmet isminin birçok yerde geçtiğini gördüm. Özellikle hemen sahil kenarında yapılan çok güzel bir caminin isminin Uzun Mehmet Camii olduğunu gördüm.
E, daha sonra bu Uzun Mehmet'in kim olduğunu e, kendimce araştırmaya koyuldum. E, yaptığım araştırmalarda, e, okuduğum e, kitaplarda e, ve sorduğum, e, buradaki yaşayan insanlara sorduğumda Uzun Mehmet'in e, kömürü ilk bulan e, kişi olduğunu e, öğrendim. E, Uzun Mehmet isminin e, buradan geldiğini, kömürü ilk bulan kişi olduğunu e, öğrendim. Şimdi tabii Zonguldak çok değerli bir e, şehir. E, ben de ilk atandığım zaman, baktığım zaman yani burası bir büyük şehir değil e, ama ülkeye kattığı katma değer açısından birçok büyük şehirden bile daha çok katma değeri olan e, bir şehir burası. E, şöyle örnek vereyim. E, biliyorsunuz e, Filyos'tan e, doğalgaz çıkıyor. Yani Türkiye'nin en büyük doğalgaz sahası burası. Buradan e, doğalgaz çıkıyor. Türkiye'nin günlük ihtiyacı olan yetmiş milyon metreküp doğalgazın e, işte yaklaşık yedi milyon metreküpü buradan, yani Zonguldak sınırları içerisinden, denizin içinden e, çıkıyor ve yedi milyon metreküp Türkiye'nin ihtiyacı olan doğalgazın yüzde onu e, Zonguldak ilinden e, karşılanıyor Türkiye'ye. E, bu çok önemli bir e, buluş. Bu e, dolayısıyla e, doğalgazın Zonguldak'tan çık, Zonguldak'tan çıkması e, Zonguldak'a ayrı bir değer katıyor ama e, bunu e, birçok insan, Anadolu'daki birçok insan hala bunu bilmemektedir. E, yine e, burada kömürün Zonguldak'tan çıkması sebebiyle burada termik santraller var. Bu termik santraller de Türkiye'nin ihtiyacının yaklaşık yüzde altı buçuk yedisini karşılıyor. Bu da çok büyük bir rakam. Ee, yani kömür madeninin değerini bir kez daha ortaya çıkıyor. Yani yine yine kömürle e, ilişkili olan çelik üretimi, Türkiye'deki yassı çelik üretiminin en büyük firması yine Ereğli e, ilimizde, Ereğli ilçemizde. Dolayısıyla e, Türkiye'nin stratejik e, çelikten enerjiye kadar, doğal gaza kadar, doğal gaza kadar çok önemli bir Türkiye'ye katma değer katan, çok stratejik e, tesisleri olan bir ilimiz. Zonguldak e, kömür ilk akla gelen belki madencilik. Evet, çok az önce bahsettiğim stratejik bir e, maden. E, Türkiye için e, çok önemli, termik santraller için çok önemli bir maden. Baktığın zaman ilk akla gelen kömür olabilir. Yine bakıldığı zaman ilk akla gelen E, çelik üretiminin e, burada olduğundan dolayı, e, yine doğalgaz buradan çıktığından dolayı çok e, bunlar ilk aklımıza gelebilir ama aslında bizim e, kaçırdığımız başka bir şey daha var. E, burası e, doğal e, güzelliğiyle e, bezenmiş bir şehrimiz. Burayı pek e, kaçırıyoruz aslında. Yani çok güzel buranın sahilleri, e, yine turizme kazandırılması gereken e, çok güzel yapıtları var. E, dolayısıyla e, benim ilk aklıma gelen e, bunlar, özellikle turizmin de e, yakın zamanda e, Zonguldak ilimizde e, büyüyerek artacağını düşünüyorum. Ya bunun tanıtımının yapılması gerektiğini düşünüyorum. İnşallah yakın zamanda da turizm açısından da e, Zonguldak ilimiz e, güzel günleri yakında görecektir diye düşünüyorum.
Zonguldak'ın tarihi, toprağın altından çıkarılan yalnızca taş değil, aynı zamanda umut, direnç ve birliktir. Bu şehir emeğin başkentidir. Kömürün sıcaklığı sadece evleri değil, yürekleri de ısıtmıştır burada. Halkı direnen, çalışan, üreten bir halktır. Bugün Zonguldak'ın sanayisi, eğitimi, kültürü, her şeyi bu temelin üzerine kurulmuştur. Ve her şey bir adamla başladı. Uzun Mehmet. Uzun Mehmet'in toprağın altındaki mirası bugün hepimizin geleceğinde bir izdir. O sadece bir madenci değil, bu toprakların sesi, Zonguldak'ın yüreğidir. Bu hikaye onunla başladı ama hep birlikte yaşatacağız. Kapanışı Zonguldak'ın ruhuna en çok yakışan dizelerle yapıyoruz. Orhan Veli'nin kaleminden Zonguldak'ın emeğiyle yazılan bir şiir. Masmavi göreceğiz Karadeniz'i. Balkaya'dan Bapuz'a kadar karış karış biliriz bu şehri. Ekin'in çiçekli bahçeleri, rıhtıma kömür taşıyan vagonlarıyla, paydos saatlerinde yollara dökülen, soluk benizli insanlarıyla, siyah akar Zonguldak'ın deresi, yüz karası değil kömür parası, böyle kazanılır ekmek parası. Uzun Mehmet'in anasına, Zonguldak'ın emeğine, geleceğine ışık tutan herkese minnetle.